Bu akşam yaktım yine sigaramı. Sensizliğe doğruydu dumanı. İlk gördüğüm gün daha seni. Biliyordum. Biliyordum bu kadar çok üzeceğini beni. Yine de sevdim işte deliler gibi. Köllere vurdum. En sonunda kendimi. Ateş miydin sönmedin. Duman oldun. Başımdan bir türlü gitmedin. Bana sensizliği anlatma. Sen... Sensizlik ne demek hiçbir zaman görmedim. Sen sensizlik ne demek hiçbir zaman bilmedin. Ateş midir bu? Yanar da sönmez Başımda sevda Dumandır gitmez Söllerdi Mecnun, Leyla'sı görmez. Kural böyledir, güzelim seven. Şarkımda elli, türküm gözleri, her şeyim sendin, unut git.